Esenyurt'ta bir arkadaşını da yanına alan Oktay Ç., kız arkadaşıma mesaj atmışsın diyerek M Ş'yi darp etti. Okuldaki bir öğretmen olaya müdahale ederek sonlandırırken M Ş annesi tarafından hastaneye götürüldü. Baba Bilal Şahin, dayak yemesi sonrası çocuğunun hemen hastaneye götürülmediğini ve sol gözüne aldığı yumruk darbeleri nedeniyle geçici görme kaybı yaşadığını ileri sürdü. M Ş, L G S sınavına göz bandıyla girdi. Ortaokul öğrencisi M Ş, yanlış anlaşılma yüzünden biri arkadan belime vurdu. Diğeri gözümü yumrukladı. Yere düştükten sonra gözümü yumrukladılar. Gözüm şu an görmüyor, yakını da bulanık görüyor. Biri arkadan ellerimi tuttu, diğeri de yumrukladı. Kız meselesiydi. Benim arkadaşım benim hesabımdan o kişinin arkadaşına yazmış. Beni bu nedenle dövdüler dedi. Baba Bilal Şahin de bu olay saat on bir otuz gibi olmuş. Hastaneye gitmesi on üç otuzu buluyor ve bu onun için büyük bir kayıp. Aldığı darbelerden dolayı sol gözde görme kaybı var. Çocuklarımızı okula eğitim için emanet edemezsek nereye emanet edeceğiz? Biz çocuklarımızı okula eğitim için gönderiyoruz. Darp edilsin, gözü başı yarılsın diye göndermiyoruz. Bu çocuk L G S sınavına girecek. Başarması için bu durumda olmaması lazım. sekiz yıldır onu okula yolluyorum. Şu an bir gözü uzağı göremiyor, yakını da bulanık görüyor. Nöbetçi öğretmen bu olaylar olurken neredeydi? Güzel hedefleri vardı. Sağlıkçı olmak istiyordu. Bu çocuk için artık bir umudum yok diye konuştu.